Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Oto alım sitesindeki esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Bölgedeki çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Kuş, esnafın taleplerini yerinde dinledi.
Size var mı bir isteğiniz? Görüşürüz.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Oto alım Satım sitesindeki esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Yukarısı ben oldurmayayım siz abi. Ne var ne? İyi abi, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz? Rahatınız yerinde. Rahatın yerinde inşallah. Tanıdın beni.
Bölgedeki çalışmaları inceleyen Başkan Kuş, esnafın taleplerini yerinde dinledi.
Hayırlı alışveriş olsun. Allah razı olsun. Şöyle bir geziyoruz abi. Selam verelim. Bize var mı bir isteğiniz? Hayırlı alışverişler olsun. Ama karşı abi.
Beraberinde Başkan Yardımcıları Ali Çiftçi, İbrahim Dağ ve Mehmet Gül Yaprağı ile birlikte esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Kuş, hem hayırlı işler diledi hem de esnaf ve vatandaşların taleplerini dinleyip ilgili birimlere talimat verdi.
Şöyle cuma. Şöyle rahat verelim. Razı olsun. Bir selam verelim dedik vallahi. İyisiniz, rahatınız yerinde inşallah. Allah razı olsun, sağ olasın. Sen... Ama sen yok abi, emirlerinizi beklerim.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, yaptığı saha gezilerinin gece gündüz demeden devam edeceğini belirtip, ilçemizi adım adım dolaşıp esnaf ve vatandaşlarımızın taleplerini yerinde dinlemeye ve çözümler üretmeye devam edeceğiz dedi.
Eyvallah. Bize var mı?